Herkese merhaba. Evet, size bugün Merkür Retrosu'ndan bahsediyor olacağım. Hemen bu saatlerde artık Merkür Kova burcunda retro hareketine başlıyor ve 6 Şubat'a kadar da bu hareket devam edecek. Oğlak burcunda bitirecek retrosunu. Öncelikle Merkür astrolojide bizim düşünme şeklimizi temsil eder. Aklımız nasıl çalışıyor, zihnimiz nasıl algılıyor, iletişim şeklimiz nasıl, haritalarımızda, doğum haritalarımızda bulunduğu konum bize tüm bunlarla alakalı bilgiler verir. İşte eğitim hayatımız nasıl, özellikle ilkokul zamanları nasıl öğreniyoruz, aldığımız eğitimler tamamen Merkür'le alakalıdır. Bunun dışında yakın çevre ve kardeş ilişkilerimizi yönetir. İşte komşularımız olabilir, kuzenlerimiz olabilir. Tüm bunlarla alakalı iletişim ön plana çıkar. Genel olarak iletişim şeklimizdir zaten. İşte TV'ler, işte gazeteler, haber kanalları, sosyal medya, internetle ilgili konular Merkür'ün yönetimindedir. Ticaretle alakalıdır. İç ticaret, dış ticaret, atılan imzalar, e-ticaret ki Kova burcunda şimdi geri gidecek. Tüm bunlar Merkür'ün yönetimindedir. Bunun dışında da seyahatler, özellikle trafik ve arabayla olan seyahatleri Merkür yönetir. Bir gezegene biz astrologlar olarak retro dediğimizde, yani geri harekette dediğimizde tabii ki gezegen fiziksel olarak geri harekette değildir. Aslında hareketi dünyaya yaklaşmıştır ve yavaşlamıştır. Biz dünyadan bu şekilde algılarız. Ve özellikle iç gezegenler dediğimiz işte Venüs gibi, Merkür gibi gezegenlerin retro zamanları manyetik alan dünya üzerinde çok çok daha yüksek olduğu için bizim üzerimize de etkisi daha fazladır ve daha hızlıdır. Şu anda iki tane içsel gezegenimiz Venüs ve Merkür retro yapıyorlar. Venüs biliyorsunuz 19 Aralık'ta başlamıştı bu retrosuna ve Ocak sonuna kadar devam edecek ama yavaşlaması, işte tekrar hız kazanması derken Şubat'ın ilk günlerini bulacak. Aynı şekilde Merkür de o şekilde 6 Şubat'tan sonra hızlanmaya başlayacak. Bu iki gezegenin retro hareketi şu anda aslında bize bir şeyler anlatmak istiyor, değil mi? İkisi de Oğlak Burcu'nda son bulacak. Özellikle ikili ilişkilerimiz hem özel hem de iş hayatımız, kariyerimizle alakalı konuların dikkat çektiği süreçlerden geçiyoruz. Venüs bizim sevme ve sevilme ihtiyacımızı gösterir. Terazi burcunun ve Boğa burcunun temsilcisidir. Değerlerle alakalıdır. Bu parasal değerlerdir aynı zamanda ki şu anda ekonomik bir sarsıntıdan geçiyoruz dünya olarak. Venüs Retrosu'nun etkileri burada zaten ortada. Bireysel ilişkilerimizde bir de haftaya bir yengeç dolunayımız var. Plüton kavuşumlu.
Bireysel ilişkilerde manipülatif konular, güç savaşları, Merkür Retrosu'nun da katılmasıyla beraber yanlış anlaşılmalar, iletişimde kopukluklar ön plana çıkacak. Merkür Retrosu bize diyor ki birazcık şapkanı önüne al, konu düşün, değerlendir, yanlış iletişim kurma, yeni kararlar almak isteyebiliriz özellikle ilişkilerimizle alakalı. Halının altına süpürdüğünüz konular varsa, görmezden geldiğiniz konular varsa aslında tüm bunları tekrardan masaya yatırıp konuşacağınız süreçler olacak. Oğlak Burcu tamamen ilkeli davranmakla alakalıdır. Lütfen bunu unutmayın. Bir şekilde çalışmakla, emek vermekle, sabretmekle ilgilidir. İşte tüm bunların sınandığı süreçlerden genel olarak geçiyoruz ve geçeceğiz Şubat ilk haftaya kadar. Yanlış anlaşılmaların dikkat çekebileceği günler. Ağzımızdan nasıl lafların çıktığına lütfen dikkat edelim. Birisi o lafı alıp başka bir şekilde anlatabilir. Kime ne söylediğinize de dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten bu şekilde böyle özellikle çarpıtma gibi konularında gündemde olduğu günlerden geçiyoruz. Bu süreç estetik yapmak, dış görünüşünüzle ilgili marjinal değişiklikler <laughs> yapmak için aslında çok da uygun süreçler değil. Yine mal, mülk satın almak, işte imza atmak ki evlilik bunun en önemlisi. Hem Merkür hem Venüs geri gidiyor. İlişkilerde ileriki safhada problemler çıkartabilir. Şahsen ben bu süreçte ne bir şey almayı, ne değişiklik yapmayı, ne de bir imza atmayı çok uygun görmüyorum. Neye söz verdiğimize çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında seyahatlerle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Trafikte çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu 18 Ocak Dolunay'ı Plüton'la kavuşumda lütfen çok çok dikkat edelim. Yine iş hayatımızdaki özel işte üstlerimizle olan ilişkilerimizin dikkat çektiği, testler altında olduğu süreçler. Seyahatlere dönecek olursam Kova burcu uçaklarla alakalıdır. Uçak seyahatleri olanlar için işte belki gecikmeler, ertelenmeler, bavulun kaybolması, karışması gibi gibi konular söz konusu olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Merkür akciğerlerle alakalı. Zaten Covid'de biliyorsunuz yay ikizler hattında ay düğümleri ve tutulmalar oluşurken ortaya çıkmıştı. Yani o süreci geçirdik.
Demek ki belki geçmişten Covid ile alakalı bazı konular tekrar değerlendirilebilir bu süreçten. İşte kurallar olabilir, aşılar olabilir. Tüm bunları deneyimleyebiliriz. Genel olarak kararsızlıkların, karar vereme, bir şeyden emin olamama durumunun ön planda olduğunu unutmayalım. İlişkilerde özgürlük ihtiyacımız artabilir. Kova burcundaki Merkür bu tarz fikirleri ortaya çıkartabilir. Kova burcu tabii ki teknolojiyle alakalı bir burç. Merkür'ün zaten retrosunda herhangi bir teknolojik alet almak çok çok önerilmez <laughs> ama şimdi bir de Kova'da bu katmerleniyor arkadaşlar. O yüzden lütfen yeni hiçbir teknolojik alet almayın. Mevcut olanlarda sıkıntılar çıkabilir. Sabırlı olun. Muhtemelen işte Şubat'tan itibaren düzelecektir. Siber saldırılar bu süreçte olabilir. Yani internette dolandırıcılık, Oğlak Burcu'na da geçecek bankacılık sistemleri dikkat çekiyor olacak. Şifrelerinizi yenilemek isteyebilirsiniz. Mümkün olduğunca bu süreçte bankacılık işlemi yapmamak ön plana çıkıyor. İnternette işte yavaşlamalar olabilir gibi gibi konular. İşte şarjda mesela telefonunuz uyumayın, işte bir şey de bozulabilir gibi konular gündeme gelecek Merkür'ün Kova ve Oğlak Burcu'ndaki retrosunda. Genel olarak özetleyecek olursam Kova ve Oğlak enerjisi gökyüzünde ama Oğlak Burcu enerjisi çok çok daha fazla dikkat çekiyor. Hem özel ilişkilerimiz hem iş ilişkilerimiz ön planda. Geçmişi değerlendireceğiz. Yeni kararlar olabilir ama yeni bir adım atmayın. Yeni için 6 Şubat sonrasını bekleyin. Hepinize kolay gelsin. Sevgiler, görüşmek üzere.